otuz dokuzuncu ve kırkıncı soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. İlköğretim altıncı sınıf öğretmeni ders işlerken çevre mimarı olarak bir ekip çalışması yürütüyorsunuz ve bir gün size bir mektup gelir der ve mektubu okur. Sayın yetkili, evinizin arka bahçesine garaj eklemek istiyoruz. Sizden iki farklı özellikte garaj tasarlamanızı istiyoruz. Biz bunlardan en fazla beğendiğimizi seçeceğiz. Lütfen kullanım alanı en iyi şekilde değerlendiriniz. Saygılarımızla Müge ve Aykut B. Öğretmen daha sonra şu soruları sorar. Tasarıma başlamadan önce neyi, neden bilmek sizin için iyi olurdu? Bu bilgi size nasıl yardımcı olurdu? Öğretmenin bu örnekte hangi öğrenme yaklaşımına uygun ders işlendiği söylenebilir. Verilen soruda öğretmenin öğrencilerden kendilerine gelen bir mektupta yer alan soruna en iyi çözümü bulmalarını istemiştir. Bu süreçte probleme dayalı öğrenmenin kullanıldığının bir göstergesidir. Probleme dayalı öğrenme, öğrencilerin verilen problem senaryolarında yer alan günlük yaşam problemlerine bilimsel süreç becerilerini kullanarak özgün çözüm yolları üretmelerine dayanan bir öğrenme yaklaşımıdır. Bu yüzden arkadaşlar cevap seçeneğimiz A şıkkıdır. Probleme dayalı öğrenme.